Her gün doğmadan önce Rabbimizin bize sunduğu huzur dolu bir vakit vardır. Sabah namazının kalbi nasıl dirilttiğini konuşalım. Sabah namazı sadece uyanmak değildir. Ruhun uyanışıdır. Kalbin yeniden nefes alışıdır. Abdestin suyu insanın hem bedenini hem de günahlarını temizleyen bir rahmettir. Sabah ezanı kula değil, kalbe yapılan bir davettir. Yumuşak ama güçlü bir çağrıdır. Peygamberimiz buyurur ki, sabah namazını kılan Allah'ın koruması altındadır. Bu mümin için ne büyük bir müjdedir. Bu vakitte melekler bir araya gelir ve kulun ibadetine şahitlik eder. Bu bile insanın gönlüne ayrı bir huzur verir. Sabah namazı günün rızık kapılarını bereketle açan bir anahtardır. Her sabah kılınan namaz kalbe huzur tohumları eker ve insan gün boyu daha sakin, daha dengeli olur. Karanlık düşünceler sabah namazının nuruyla dağılır. Günün aydınlığı önce kalpte başlar. Efendimiz sabah namazına önem verenlerin Rabbinden özel bir mükafat alacağını bildirmiştir. Sabah namazının iki rekat sünneti, dünya ve içindekilerden daha hayırlı kılınmıştır. Bu vakitte edilen dualar, göğe yükselen nurlar arasında kabul vaktine denk gelir. Sabah namazı, günahların silinmesine vesile olan bir rahmet anıdır. Şeytanın kulun üzerine attığı üç düğüm sabah namazıyla çözülür ve insan hafifler. Bu namaz bedene zindelik, ruha ise dirilik kazandırır. Günün ağırlığını taşıyacak güç olur. Sabah namazı, ruhu besleyen görünmez bir enerji kaynağıdır. Bu vakitte yapılan dualar, meleklerin amin dediği dualardandır. Sabah namazı, kalpteki sıkıntıları hafifleten bir huzur nefesidir. Evinde sabah namazı olan ailelerin bereketi artar, evin atmosferi bambaşka bir huzurla dolar. Bu namaz, kişiyi gün boyunca Allah'ın himayesinde tutan bir kalkandır. Sabah namazı insana disiplin kazandırır. Güne düzen ve kararlılıkla başlamayı öğretir. Bu ibadet, kalbin nurunu artırır ve hidayet ışığını güçlendirir. Sabaha namazla başlayan insan, güne sevgiyle, umutla ve iç rahatlığıyla başlar. Sabah namazı, mahşer gününde kulun yolunu aydınlatan bir nur olur. Ve unutma, sabah namazı küçük bir ibadet gibi görünür ama kalbe açılan büyük bir kapıdır. Gel, o kapıyı her gün birlikte aralayalım.